Arkadaşlar, kapılarımızın montajı tamamlandığına göre bir sonraki aşama sıva, tamirat ve boya işlerine geçmiş bulunmaktayız. Sevgili dostlar, ya bir evin balkonun tavanının sıvası nasıl düşer ya? Bir an önce şundan kurtulmak istiyorum. Hızlı bir şekilde şurası sıvansın. Boyalı olmasa bile bu gri renkte yamalı bir hali bile beni mutlu edecek yani. Düz olsun da. Şimdilik sonra boyalı haline bakacağız. Evet, bakalım hangi aşamadayız şu anda. Hala sıvamaya devam. Biraz daha var belli ki. Ondan sonra bir de düzleyeceğiz daha. Bu arada bir yandan da boya için ufak tefek tamiratlar, alçı çekilecek yerler var. Onlar yapılıyor. Boya öncesi hazırlık. Buralarda çok fazla işlem yok Allah'tan. Standart bir alçı çekimiyle buraların tamiratı yapılıyor. Allah'tan buralarda işimiz çok zor değil. Balkondaki kadar. Balkondaki o parça bizi öldürdü. Tabii bir de yatak odasında işlemler var. Orada birazcık fazla alçı gidecek. Oraya geçelim. Evet. Yatak odasının duvarı. Burada tamirat bayağı bir var. Buraya büyük bir alçı çekilme işlemi gerçekleşecek. Bir an önce buranın da bu kötü halinden kurtulmasını istiyorum ki göz zevkimiz bir an önce yerine gelsin. Şimdi burada böyle ufak bir detay belirteyim size. Bu kabaran yerler güzelce kazınmazsa daha sonra bu alçı çekildikten sonra boyanın hiçbir anlamı olmaz. Gördüğünüz gibi kabaran yerlerin tamamı kazındı. Şimdi o boşluklar alçıyla dolduruluyor. Daha sonra kuruma işlemi gerçekleştikten sonra boya işlemine geçilecek. Tabi buraya e, bir zımpara da atılacak tabi alçıya. Zımpara atmazsanız yamuk yumuk bir şey olur yani. Elinizi değdiğinizde pürüzlü bir hal rahatsız edici olur. Göze de hoş gelmez. Zımpara olmazsa olmazı boya öncesi en son.
Şimdi sizi birazcık yapılan işlemle baş başa bırakayım. Daha sonraki aşama için tekrar beraber oluruz. Arkadaşlar, bu arada bir yandan balkondaki tavan sıvası tamiratı devam ediyor. Onun da e, ne durumda olduğunu bir çıkıp bakalım bence. Burada tamirata devam etsin arkadaşımız. Genel itibariyle sıvası yapıldı. Sadece şu nokta biraz çok hırpalandığı için, orada fazla bir döküntü meydana geldiği için o kısmın kurumasını bekleyeceğiz. Sonra işleme devam. Sevgili izleyenler, ustalarımız da e, ellerinden geleni ardlarına koymadan çalışıyorlar. Onu da belirtmek isterim. Ne istiyorsak onlara karşılık verebiliyorlar. Onu da ince bir not olarak sunmak istedim. Evde tamirat bitmek bilmiyor. İçerideyiz şimdi de. Alçıya devam. Doldurmaya devam. Tamirata devam. Düzlemeye devam. Bakalım ne zaman bitecek ve boyaya geçeceğiz. Çok merak ediyorum. Elimden geldiğince detaylara önem vermeye çalıştım. Gözümden kaçan bir yerler olduysa yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Yani bu işteki olumlu, olumsuz her türlü eleştirilerinize kapım açık. Hiçbir şekilde alınmam.
Gücenmem.
Sonuçta eleştiri güzel bir şey. Veya farklı fikirleriniz varsa şurayı şöyle yapsanız daha iyi olurdu, böyle yapsanız daha iyi olurdu gibi konuları da açabilirsiniz yorumlar kısmında. Bunları da konuşabiliriz. Bu arada bir şey rica edeceğim sizden sevgili izleyenler. Normal şartlarda bu benim işim. Bu işin yanında bir de sizleri bilgilendirmek adına gerçekten bu videoları çekip montajlamasını yapıp e, videoyu yüklemek gerçekten kolay olmuyor. Devamlarının gelmesini istiyorsanız kanalıma lütfen abone olunuz.
Bence herkesin benim gibi dört gözle beklediği şu anda odadayız. Buranın nasıl çıkacağını çok merak ediyordum. Bence siz de çok merak ediyordunuz. Ve şu anda burada boyama işlemi başladı. Direkt sizinle paylaşıyorum. Boya darbelerinin ne performans vereceğini gerçekten benim gibi herkes burada beklemiştir ki şu anda şahit oluyoruz. Yani tamam, çok kaliteli bir boya kullanıyoruz, o ayrı, ama bu kadar da kapatıcı özelliğe sahip olacağını, bu kadar kirli bir tavanı kapatacağını hiç tahmin etmemiştim açıkçası. Mükemmel oluyor ya. Konuşmayı biraz kesip sizi bu resmen bir terapiyle baş başa bırakmak istiyorum. Bir yandan yapılan işlerin kontrollerini sağlıyorum. Detaylar çok önemli çünkü. Yatak odasının tavanının tamamı boyanmış. Mükemmel. Harika olmuş ya. Bembeyaz tavan. Tamirli yerler. Buraları falan. Buradaki çatlaklar falan hep kapatıldı alçıyla. Boyandığı zaman düşünemiyorum nasıl gözükecek. Evet. Gördüğünüz gibi tamamıyla tüm hatalar alçıyla kapatılmış. Tamiratlar yapılmış. Yavaş yavaş düzlüğe çıktığımızı hissediyorum. Şu duvarların kirliliğine bakın ya. Bittikten sonra harika görseller bizi bekliyor. Balkonda da tamirlerimizin tamamı bitmiş bulunmakta. Zımpara kısmı kaldı sadece. Zımparalar da atıldıktan sonra boyamaya hazır hale gelecek burası da. Gördüğünüz gibi yan duvarlar olsun, balkon duvarları olsun, hepsinin tamiratı yapıldı. Kolonların tamiratı yapıldı.
Evet sevgili izleyenler, videomuzun bu kısmının da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kaba tamirat işleri bitti. Artık ince işler ve boyalardan sonra tamamen tertemiz bir hale gelecek evin duvarları, tavanları. Son rötuşlarla günü kapatıyoruz. Devam videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.